SAFKR Ege Soğutmacılık, Klima, Soğuk Hava Tesisleri, İhracat, İthalat Sanayi ve Ticaret A Ş'nin faaliyet raporu yayınlandı. iki bin yirmi bir ikinci üç aylık bildirim. Özet bilgi otuz sıfır altı iki bin yirmi bir faaliyet raporu. Ben bu videoda raporu özet bir şekilde sizle paylaşacağım. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir otuz sıfır altı iki bin yirmi bir dönemi faaliyet raporu. Şirketimizin otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle personel sayısı yüz altmış beştir. Adana şubemizde üç, İstanbul şubemizde on iki kişi çalışmaktadır. Bu kişilerin dokuz tanesi mavi yaka çalışan, altı tanesi beyaz yaka çalışandır. İzmir fabrikamızda ise doksan dokuz mavi yaka, elli bir beyaz yaka çalışanımız bulunmaktadır diye belirtilmiş. Faaliyet konusu, faaliyet konumuz her türlü soğuk hava tesisleri, klima ve yedek parçaları, motorlu karayolu ve deniz nakil vasıtalarına, büro ve meskenlere montajı yapılabilen her türlü soğuk hava tesisi ve bunların yedek parçaları ile aksesuarlarını üretmek ve satmaktır. Motorlu araçlar, raylı sistemler, savunma sanayi, gıda sektörü başta olmak üzere birçok sektörde iklimlendirme ihtiyacı olan kapalı hacimler için mobil iklimlendirme ve soğutma sistemleri üretmekteyiz. Şirketin dönem sonu itibariyle ortaklık yapısı ve oy hakları bir tablo verilmiş. Burada Abdi Mert Türk'ün sermaye payının yüzde on iki nokta otuz bir, oy hakkında yüzde altmış yedi nokta seksen olduğu, halka açıklıkta da ise sermaye payının yüzde altmış üç nokta seksen üç olduğu, oy hakkının da yüzde yirmi üç nokta kırk dört olduğu belirtilmiş. Şirketimiz sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir otuz sıfır altı iki bin yirmi bir döneminde tesis makine ve cihazlara üç yüz yetmiş iki bin beş yüz doksan dört T L, taşıtlara iki milyon dört yüz kırk beş bin beş yüz T L, demirbaşlara yüz üç bin beş yüz on beş T L, yazılım ve haklara yüz elli bir bin sekiz yüz doksan dokuz T L yatırım yapmıştır diye belirtilmiş. Burada da iştirak ve bağlı ortaklığımız diye bir tablo paylaşılmış. Burada Dış Ticaret A Ş'nin ülkesi Türkiye, sahiplik yüzde doksan dokuz nokta seksen sekiz, Teksav Teknoloji sahiplik yüzde seksen Türkiye'de, SAFKR Algeria bu sahiplik yüzde kırk beş Cezayir'de, bir diğer iştirak da Mısır'da, o da sahiplik yüzde kırk beş olarak belirtilmiş. Bu raporda sunulan mali sonuçlar Sermaye Piyasası Kurulu ve uluslararası finansal raporlama standartları ile uyumlu olarak hazırlanmıştır. Dönen varlıklar otuz bir on iki iki bin yirmi verilerine göre yüzde on iki artarak doksan bir milyon dokuz yüz otuz sekiz bin altı yüz seksen altı T L olarak gerçekleşirken duran varlıklar yüzde altı artarak otuz üç milyon dokuz yüz kırk dört bin dört yüz otuz bir T L olarak gerçekleşmiştir. Öz kaynaklar ise yüzde beş artış ile yetmiş beş milyon yüz seksen bir bin iki yüz otuz altı T L olarak gerçekleşmiştir diye belirtilmiş.
sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir otuz sıfır altı iki bin yirmi bir arasında konsolide satış hasılatımız iki bin yirmi yılının aynı dönemine göre yüzde altmış beş artarak altmış dört milyon dört yüz otuz bin üç yüz yirmi dört T L olarak gerçekleşirken faaliyet karı yüzde on yedi artarak dört milyon yüz seksen üç bin dokuz yüz elli iki T L olarak gerçekleşmiştir. Net dönem karı ise üç milyon sekiz yüz elli üç bin beş yüz doksan dokuz T L olarak gerçekleşmiştir diye raporda belirtilmiş. Burada gelirlerin yüzde altmış beş arttığı, satılan malın maliyetinin yüzde altmış dört arttığı, faaliyet giderlerinin yüzde doksan altı arttığı, faaliyet karının da yüzde on yedi olarak arttığı belirtilmiş. Ürün çeşitlerine göre satış rakamları ile ilgili bir tablo verilmiş. Burada iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı kıyaslanmış. Genel toplamda iki bin yirmi yılında otuz sekiz milyon dokuz yüz seksen yedi bin beş yüz otuz dokuz T L. Bu rakam iki bin yirmi bir yılında altmış dört milyon dört yüz otuz bin üç yüz yirmi dört T L olmuş. Mesela klimalarda da adet bazında bin iki yüz otuz dokuzmuş, bin beş yüz otuz yediye çıkmış. T L bazında on dokuz milyonmuş, otuz dört milyona çıkmış klima bazında. Satışlarımız yurt içi yurt dışı dağılım aşağıdaki gibi gerçekleşmiştir denilmiş. Burada bir tablo verilmiş. Yine iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı kıyaslanmış. Net satışların iki bin yirmi yılında otuz sekiz milyon dokuz yüz seksen yedi bin beş yüz otuz dokuz T L oldu. Bu rakamın iki bin yirmi bir yılında altmış dört milyon dört yüz otuz bin üç yüz yirmi dört T L'ye çıktığı görülüyor. Mali tablolardan elde edilen bazı önemli rasyolar aşağıdaki tabloda verilmiştir diye böyle bir tablo paylaşılmış. Burada yine iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yılı kıyaslanmış. Mesela öz sermaye kar marjı iki bin yirmi yılında yüzde on altı nokta doksan üçmüş. iki bin yirmi bir yılında bu rakam yüzde beş nokta on üç olmuş. Öz kaynak kısa vadeli yükümlülükler oranı, öz kaynak uzun vadeli yükümlülükler oranı, öz kaynak toplam kaynak oranı, bunlar da tabloda zaten görülüyor. Öz kaynakların kısa ve uzun vadeli borçlanmalara oranı iki bin yirmi yılında dört nokta sıfır beşmiş, iki bin yirmi bir yılında bu rakam dört nokta on beş olmuş. iki bin yirmi bir yılında bu rakam dört nokta kırk beş olmuş. Öz kaynağın toplam kaynakları oranında iki bin yirmi yılında sıfır nokta altmış üçmüş, iki bin yirmi bir yılında bu rakam sıfır nokta altmış olmuş. Ben raporu özet bir şekilde sizle paylaşmaya çalıştım. Raporun tamamına kaptan ulaşabilirsiniz. Şirketlerin haberlerini kanala abone olarak takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.